Arkadaşlar selam. Kocakafa nokta org, Çağdaş Çözüm, E K P S kursları, Bakırköy Yedi İklim K P S kursları, Gazi Hoca. Hayırlı günler dilerim. Bu video E K P S iki bin yirmi ikiye ön lisans, iki yıllık ön lisans seviyesinde katılacak olan engelli kardeşlerimize yönelik reklam amaçlı bir videodur. Videoda Eylül yirmi Eylül iki bin yirmi tarihin, yirmi bir tarihinde başlayacak olan ve Türkiye'nin her yerinden, internetin çektiği her ilçeden, her ilden Bakırköy merkez şubelerimizde çekilen canlı olarak yayınlayacağımız ders anlatımıyla ilgili tanıtım videolarımız, yani online ön lisans kursumuz hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Bu gruplara ön lisans mezunu arkadaşlar alınacak. Genel görme, işitme ön lisans mezunu arkadaşlar. Derslerimiz, online kurslarımız, online dershanemiz, online eğitimlerimiz, canlı derslerimiz yirmi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde başlayacak ve muhtemel sınav tarihi olan yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki tarihine kadar devam edecektir. İlk önceleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe akşamları yirmi ile yirmi iki arasında Zoom üzerinden, Zoom üzerinden canlı yayınlarımız olacaktır. Her akşam iki saat olmak üzere haftalık sekiz saat ders planlıyoruz. Grubun durumuna göre üçer saate de çıkarabileceğiz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe akşamları. Her grubun WhatsApp grubu ayrı ayrı olacaktır. Ve genel haberleşmeyi WhatsApp grubu üzerinden yapacağız. Bununla beraber arkadaşlar sabah dokuz mesai saatleri içerisinde, akşam altı içerisinde bu grupta öğretmen arkadaşlarla her şekilde sorularını sorup cevaplarını alabileceklerdir. Anlatılan dersler yirmi dört saat içerisinde KOCAKAFA nokta org uzaktan eğitim sayfasına belirtilen tarih ve gün koduyla yüklenecektir. Bu vesileyle o akşam misafiri gelip derse giremeyen veya şehir dışında olan veya elektriği kesik olan arkadaşlar daha sonraki zamanda yedi gün yirmi dört saat Kocakafa nokta org'dan kaçırdıkları dersleri dinleyebileceklerdir. Zaten Kocakafa nokta org uzaktan eğitim sisteminde E K P S S iki bin yirmi iki ile ilgili birinci konudan en son konuya kadar tüm derslerin ders anlatım videoları, konu tekrar testlerinin çözüm videoları, konu özetleri, çıkmış çıkabilecek sınav, e, sorularının hepsini Kocakafa nokta org'dan ücretsiz olarak abone olabilecekler. yirmi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde başlayan canlı derslerimizi biz bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde ders anlatımlarını bitirmek üzere planlıyoruz. Yani bu tarihe kadar tüm ders anlatımlarımız bitecek. Bu tarihten, yani bir Şubat iki bin yirmi ikiden yirmi dört Nisan iki bin yirmi ikiye kadar olan süreç içerisinde yaklaşık altmış, yetmiş, yetmiş beş günlük süreç içerisinde biz genel tekrar, soru çözümü ve hıza yönelik çalışmalar yapacağız. Devamlı pekiştirmeler yapacağız ve yirmi dört Nisan'dan bir gün evvel biz tüm ders anlatımlarımızı tamamlayacağız. Olası bir sınavın ertelenmesi durumunda da haftalık ders saatlerimizi ona göre azaltıp sınav haftasına kadar devam edeceğiz. Uzaktan eğitim derslerimizin tekrarlar dahil toplam süresi üç yüz saatlik bir grup olacaktır. Uzaktan eğitimimize abone olduğunuzda, online kurslarımıza abone olduğunuzda neler avantajınız? bir. Bizim uzaktan eğitim sayfamız olan Kocakafa nokta org'un kullanım haklarını veriyoruz. Yani o sayfaya yedi gün yirmi dört saat girip ders çalışabilirsiniz. iki. Ön lisans mezunları için hazırlamış olduğumuz yirmi dörtlük deneme sınavlarının dört setinin dördünü de, ki şu anda ilk iki set hazır, üçüncü set Kasım'da, dördüncü set Ocak, Ocak'ta olmak üzere dört setin dördünü de kitap olarak kargoyla göndereceğiz. Şu andaki piyasa değeri üç yüz lira. üç. Matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, anayasa, vatandaşlıktan oluşan ve E K P S S ön lisans. Kitabın üzerinde ön lisans yazacak.
Ve içerisi de ön lisans olacak. Yani şu kırmızı kitabı size yeşil kitap diye yutturmayacağız. Yeşilse yeşil kitap olacak. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ön lisansa özel sorular, ön lisansa özel konu anlatımlarının yapıldığı konu anlatım setimiz. Şu anda piyasa değeri bu ay ve Eylül'de çıkacak, set tamamlanacak. Piyasa değeri iki yüz elli lira. Konu anlatım setimiz. Bununla beraber son, e, şeyimiz olan soru bankaları. Yine ön lisans olarak hazırlanmış matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, anayasadan oluşan soru bankalarımız da ki şu anda onun fiyatı da iki yüz elli lira olarak planlıyoruz. Yani sekiz yüz liralık kitap desteğini vereceğiz. Ve bunları kargo ile göndereceğiz. Kargo ücretleri de bize ait olacak. Normal bu online kursumuzun normal fiyatı peşin üç bin, kredi ta-, kartına taksit sekiz taksit üç bin üç yüz lira. Ama beş Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar kayıtlı olan her ön lisans arkadaşımıza bu kursumuzun fiyatı peşin iki bin beş yüz, taksitle iki bin sekiz yüz lira olacak. Peşin iki bin beş yüz, taksitle iki bin sekiz yüz lira olacak. Online kurslarımızdan, yayınlarımızdan, kitaplarımızdan, deneme sınavlarımızdan faydalanmak isteyen arkadaşlar beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz adresinden bizimle irtibata geçebilirler. Herkese hayırlı günler dilerim. Kocakafa nokta org Gazi Hoca.